Kası cappuccino tayfası, şekiller Dubai, sabah otel odası ve batmıyor baba bank, bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası. Kimi dolanıyor altında Porsche, tipleri müebbet bitmiyor forsu. Sanki Dumbbell Zeryan öptüğümün oğlu, cüzdanı kaba diye seviliyor turşu. Yediği hep aynı hamburger patatesi, araba lazım Florya'da galerisi. Babası mühendis oğlu kız delisi, İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?
Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'lerde deyip geceye akar. Aga Timuçin'i Berk'i, Berke canı Mert'i, her biri tek tek taktik yok bam bam. Havalı arabalar, yatlar, yazlıklar, modayı takip edip manken gibi kasılanlar. Garsona bahşiş üstü kalsınlar, hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar. Nişantaşı, Ortaköy, Bebek, Beşiktaş, yanıyor geceleri manitalar hep taş. Taksim, Maçka, Nispetiye, Fulya, topçusu popçusu kodomanı burada. Bu nasıl bir dava, her şey para ama yaramıyor garibana, yok öyle dünya düşünce dara. Kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga, her şey bir rüya.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su eceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya, manitanın ne işi var bu kroyla?
Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de Bremen. Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de Bremen.
Köşeler canlı, gençler heyecanlı. Süzüyorum şehri, gözlerim kapalı. Yolumda herkes, amaçlar farklı. Kafalar Jüpiter, Uranüs ve Mars'tı. Amaç hızsa bizde limit yok. Yakalanır düzo, mazeretse çok. Masumum, olayla alakam da yok. Beş sene üç ay tüm düzolar şok. Düzo dolanır semtin içinde. Gündüz uyur, gece keşif peşinde. Paralar cebinde, keyfi yerinde. Yıkılsa dünya değil sikinde. Çekmiş Nike Adidas tabanlı. Yok eşi benzeri yaptığı dansın. Ritmi duyan herkes ayağa kalksın. Ver sesi D J, şarkı başlasın.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de Bremen. Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri, abin de Bremen.
Yine bir yılbaşı, yine bir Taksim, kalabalık ortam, bayanlar aksi, kaynıyor ortalık hep travesti. Anlamadım dayı bizi niye kesti? Biri kulüpte yanında manita, biri dışarıda damsız. Hani bana hani bana ele tipe baksana, gökten elma yağsa sapı kalır sana. Bir ileri iki geri sallanıyor kimi, kim kimi elliyor farkında değil. Gazeteye manşet genç kıza taciz, senin anan bacın yok mu lan aciz? Sabaha karşı bitti maaşın, su elektrik ve bir ev kirası. Senenin ilk günü eğlenim derken al sana yılbaşı, tuttun mu başı?